Arkadaşlar bu arada rengi düzgün mü? Ona bakmam lazım. Okey herhalde. Bugün yine sıcak bir gün. Havalar ısındı. Keyifler ufak ufak yerine geliyor. Ama biraz zaman sonra yine tadımız kaçmaya başlar o sıcaktan. Bunaldığımız, uyuyamadığımız geceler gelir. Okey, şimdi zaten her sabah biliyorsunuz limon, sirke, su, bunları bir vücuda sokuyoruz. Birazcık da tuz, bir iki gram kadar tuz. iki gram değil de bir gram falan tuz alıyorum. Ya da bazen şey yapıyorum. Bunları direkt Churchill haline getiriyorum. Ama o zaman sirke ayrı koymam gerekiyor falan. Ona da üşendiğim için, üşendiğimden değil de sirke ayrı içmesi keyif vermediği için böyle yapıyorum. Yani soda kullanmıyorum. Soda kullanmadığım zaman da direkt bir gram tuz alıyorum. Soda kullandığım zaman da soda içiyorum direkt. Direkt limonu. Sirkeyi de yani iki yemek kaşığı falan koyuyordum normalde. Biraz daha fazla koyuyorum. yirmi beş gram falan koyuyorum. yirmi yirmi beş gram. Yani midenizi rahatsız etmediği sürece bir problem yok. Eğer ama mide asidiniz ağzınıza falan geliyorsa, onun bir ismi vardı. Şimdi aklıma gelmedi. O oluyorsa, yani mideniz ağzınıza geliyorsa, böyle asitli bir tat geliyorsa birazcık düşürürsünüz. Veya hiç kullanmazsınız. Bazı insanlarda sıkıntı yaratabiliyor. Ama onun dışında bir sıkıntı yapmıyorsa biraz daha fazla miktarda alabilirsiniz. Çünkü sonuçta niye almayasınız? Bunları pipetsiz içmeyin. Dişlerinizi mahveder. Mahvetmek istemiyorsanız bunu direkt şöyle suyla karıştırın. Bunu böyle pipetle içeceğiz. Ama boğazınıza kaçırmayın. Gözümden yaş geldi. Bu arada cornflakes'i K harfiyle başlayan markadan almayın. Çok kötü, berbat. yüz yirmi, doksan yedi oldu. doksan yedi mi yüz yirmi mi? Tabii ki yüz yirmi. Büyümemiz lazım. Bu arada artık yine o eski düzene dönmek istiyorum erken kalkma konusunda. Yani böyle dörtler beşler maksimum altıda uyanacağım şekilde. Çünkü yani şunu fark ettim, ben hayatımın hangi döneminde o saatlerde kalkarsam kalkayım daha çok verimli oluyorum ki bu çoğu insan için böyle. İşte erken kalkıyorum, yorgun oluyorum falan, işte erken yatmam lazım. Abi zaten erken yatman gerekiyor. Çünkü saat zaten dokuzdan ondan sonra senin ne gibi bir işin olabilir? Ha atıyorum dışarı çıkarsın arkadaşlarına, bir şey yaparsın, o günler istisna olur ama onun dışında zaten ondan sonra dokuzdan sonra genelde yatıp bir şeyler izliyorsun saçma sapan. Onda yatıp altıda kalkmak fix. Hem sekiz saat uykunu almış oluyorsun hem de erken kalkmış oluyorsun. Her neyse yani herkesin kendi tercihi ama benden size tavsiye erken kalkın. O saatlerde kalkın. Çünkü ben üniversite sınavına hazırlanırken de saat böyle en geç altıda uyanıyordum. Sonra okula kadar sekize kadar ders çalışıyordum. Okula gidiyordum, okulda ders çalışıyordum. Okuldan geliyordum, evde ders çalışıyordum. Sonra yatıyordum. Ama o sabahki altı ile sekiz arasındaki çalıştığım dersin güzelliği hiçbir zaman o günün geri kalanındaki akşam kısmı sabahki kadar verimli olmuyordu. O yüzden o saatlerde hiçbir işinize bile yaramasa kalkın. Yani oturun şöyle bir kendinize kahve yapın. Çıkın balkona bir kuşların seslerini dinleyin. O saatlerde kuşlar bile uyuyor gerçi ama. Neyse erken kalkın yani. Ben de o düzene geri dönmek istiyorum. Yani diyette mesela o kadar erken kalkmıyordum. Çünkü acıkıyorum ama o düzeni kesinlikle yapmam gerekiyor. Çünkü gün içinde yemem gereken öğünleri o saatte kalktıktan sonra her türlü bitiriyorum. O yüzden erken kalkacağız bu saatten sonra.
Bu arada bu öğünü yiyip direkt antrenmana gideceğim. Niye derseniz yine bir farklı salonda antrenman yapacağız. Ya farklı değil aslında. İlk spora başladığım yerde, memlekette antrenman yapacağız. Kanalda zaten videosu vardı o salonda. Belki izlemişsinizdir ama o zamanları izlemeyenler için bugün tekrar bir ziyaret. Abi bunun içi nasıl pişmedi? Kafadan olmuş bu. Neyse yeriz bunu da. Her yerimiz battı. Ben bunu tekleyeyim. Kamerayı kapatıp. Her yerim battı çünkü. Ha, bu arada sabah aldığım şeyler var, onları da göstereyim. Burada haplar var. Burada da N A C altı yüz var. N A C altı yüz zaten her sabah. Şimdi bu ekmeklerin üstüne bal dökeceğiz. Niye diye sormayın. Şaka bir yana zaten antrenman öncesi öğünde otuz gram bal var, onu buna koyacağım direkt. Bunları balla beraber yiyeceğiz. Bir de tereyağı koyabilseydik üstüne çok keyif olurdu ama hatta koyabilirdim normalde diğer yağ kaynaklarından kısıp ama şimdi antrenmana gideceğimiz için fazla da yağ almak istemiyorum. Onun dışında kilomuz şu an gizli kalsın. Henüz büyüyemedik. Bunun birkaç sebebi vardı zaten biliyorsunuz. Önceki videoda birazcık sıtlatmıştım size. Ama artık büyümemiz gerekiyor. Başka başka bir ihtimal yok. Büyümezsem yapmam gereken şeyleri yapamam. Yapamazsam da benim ben olmamın bir anlamı kalmaz. O yüzden kendimize önceden verdiğimiz sözleri tutmamız lazım. Yeni sözler verdik, onları tutmamız lazım. Kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Hatalarımızı kulağımıza küpe olarak taşımamız lazım. Zaten daha önceki videoda konuştuk. Herkesin hayatında çalkantılı dönemler olabilir. Ama bunun da birazcık suyunu çıkarmamak lazım. Kendini çok fazla dibe ittiğin zaman çıkman biraz daha zorlaşabiliyor. Ki ben bunu en uç noktalarına kadar kendime yaptım. O yüzden siz yapmayın diye, size ders olsun diye söylüyorum. Ama bu saatten sonra benim de taviz vermeye hakkım yok. Büyümemiz lazım. Yapmamız gereken şeyleri yapmamız lazım yani. Ekmeklerimizi hazırladık. Cornflakes orada. Bunları yiyeceğim. Yerken çekmeyeceğim. Sonra direkt antrenmana gideceğiz. O zamana kadar adios. İdmana geldik. Biliyorsunuz zaten her pull antrenmandan önce karın çalışıyorum ki hem stabilizasyon artsın, karın stabilizasyonu hareketlerdeki, hem de çalışmam gereken karını aradan çıkarmak için yapıyorum. Öyle. Şimdi bunda bir set daha yapacağım. Sonra büyük ihtimal antrenmana başlarız. Bugün pull iki yapacağız. Önceki pull'da pull bir yapmış olmam lazım. Ya bar row'la başlamaya. Bunda bar row'la başlayacağız. Bakacağız. Burak Şahin değişim. İdmandan sonra formunu çekiyor muyuz? Burak Şahin değişim.
Rakip istemiyor kendine kadar.
Kim?
Benden bahsediyor.
Kim?
Delikanlı. Bir gün Egemen tenhada yaptık. Dur, sakin ol.
Başına buyruk bir imkansız.
Hadi çok çek. Çek. Aslan. Az sonra senin formuna bakalım. Deyip şöyle durayım mı? Hafif oğlum sana.
İsviçre'de zenci kızlar varmış, hemen gidiyoruz. Benim adım Burak Şahin, zenci kızları çok severim.
Hünerlerini. Oğlum sırtını bir dön lan, sırtın bayağı açılmış ama.
Burak Şahin.
Sırtını dönsene kanka. Sırtında bir şey kalmamış ki bakayım. Var birazcık da. Çok iyi açılmış oğlum sırtın. Nereden nereye ama. Azim, irade, dirayet.
Duş başlıyor kanka. Tamam.
Evet arkadaşlar, idmandan geldim. Hemen bir öğün yememiz lazım çünkü saat geçiyor. Gün sonuna kadar bitirmemiz gereken çok kalorimiz var şu an. Birazcık sıkıntıdayız ama bitireceğiz her türlü. O yüzden alternatif üretmemiz lazım. Şimdi ne yapacağım? Normalde pirinç unlu bir öğünüm var. Onun yerine cornflakes yiyeceğim. Niye böyle yapacağım? Hem hazırlaması daha benim için kolay olacak. Hem de hava çok sıcak. Hava sıcak olduğu için de onu yap, ocakta soğutmasını bekle falan. Öyle bir vaktim yok. Hızlıca yemek yemem lazım. O yüzden cornflakes yiyeceğiz. Sabah bahsettiğim cornflakes'in de düzgününü aldım geldim. Keyifli bir şekilde yiyeceğiz. Zaten bunların karbonat, yani yüz gramındaki karbonatları hemen hemen aynı. Pirinç ununun, pirincin ve cornflakes'in. Sadece işte yağı biraz değişiyor, şekeri biraz değişiyor. Onları da zaten makro uygulamasına girdiğim için yani günlük almam gereken makrolar neyse onları alacağım. Yine bir şey değişmeyecek. Sadece daha rahat yiyebilmek açısından bunu yapıyorum. Sonra bundan da normalde kırk koyacağım, koymam gerekiyor. otuz beş koyacağım çünkü protein tozunda şey fazla, protein oranı fazla. Sonra muz. Kapanmadan hızlıca. Şu an zaten aşırı açım. O yüzden bunu yemem bir beş dakikamı falan alır. Bunu yiyeceğiz, sonra birkaç iş halledeceğiz. Sonra büyük ihtimal diğer öğünde de yine açarım kamerayı. Çünkü bugün bütün öğünleri göstermek istiyorum. Olabildiğince göstereceğim. Gösteremezsek de her şekilde yiyeceğiz. Ama gösteririm büyük ihtimal. Bunu yiyelim, sonra diğer öğünde görüşürüz. Adios. Evet arkadaşlar, geldik diğer öğüne. Diğer öğünde ne var? Çok klasik.
Öğünü yiyeceğiz ama yanına sebze ayarlasam mı diye düşünüyorum bir yandan. Neyse şimdi bu öğünde yapmayalım onu. Diğer öğünde öğünün yanına havuç ekleriz. Normalde antrenmandan önceki öğünden bir önceki öğünde var ama bugün antrenmana bir öğünle gittiğim için öğün böyle gözüküyor. Burada ne var? Burada yaklaşık iki yüz elli gram pirinç, yaklaşık bir iki yüz gram kadar da bir tavuk var. Az bir baharat var içinde. Tuzları da yine pilavla tavuğa zaten eşit olarak bölüyorum. Onun yanında da Pepsi Max içeceğiz. Dediğim gibi antrenmandan önceki öğünden bir önceki öğün normalde havuç var ama onu yemedim. Çünkü antrenmana bir öğünle gittim. Antrenmandan önce de sebze tüketmediğim için. Onu bundan sonraki öğüne ekleriz. Onu da size gösteririm zaten yine bundan sonraki öğünde. Bunun aynısı olacak büyük ihtimal. Yanına belki biraz ekmek kızartabilirim. Karbonat eksik. Yani tavuk pilav, yanına da biraz ekmek koyacağız. Neyse zaten onu o öğünde görürüz. Bunların hepsinin kalorisini girdim. Bu arada arkadaşlar bugün şunu fark ettim bir öğrencide. Kalori sayarak ilerliyorsanız diyelim kalori veriyorum. Yani benimle böyle çalışmak istiyor. Kalori hedefli çalışıyoruz ama bu sefer yediği şeylerin makrolarına dikkat ederek yazmıyor mesela. Ne yapıyor mesela? Pirinci atıyorum, pirinçte birazcık protein var. yüz gramında altı yedi gram protein var. Ama senin girdiğin makro uygulamasında seçtiğin pirinç yüz gramında farklı makroları gösteriyorsa, yani senin yediğin pirinçte atıyorum yedi gram protein varsa ama onu göstermiyorsa, onu sıfır sayıyorsa, direkt karbonatını sayıyorsa sadece falan. Yani demek istediğim, sizin yediğiniz şeyin arkasında yazan besin değerleriyle aynı değilse yazdığınız şeyler yanlış olabiliyor. Bunu da şöyle fark ettik. Normalde hedefimizde atıyorum iki yüz yirmi gram protein var ama dediğim şeylerin hepsini yediği zaman kırk gram falan protein eksik kalıyordu. Onun sebebi de girdiği makro uygulamasında pirince direkt sıfır protein yazmışlar. O yüzden de proteini eksik alıyormuş gibi gözüküyordu makro uygulamasında ama aslında öyle değil. Düzgün girdiğiniz zaman sıkıntı yaratmıyor. O yüzden eğer makro sayarak ilerliyorsanız girdiğiniz besinlerin besin değerlerinin doğru olduğuna emin olun. Gidin direkt arkasındaki besin değerlerini karşılaştırın, ona göre girin. Ne yediğinizi tam tamına girin. Yoksa makrolarda işte böyle kırk elli gramlık farklar gözükünce hem yanıltabiliyor hem de eksik yemene de sebep olabiliyor. Sen orada eksik protein aldım deyip biraz daha protein yersin. Hedefinin üstüne çıkmış olursun yani. Zaten belli bir süre sonra hep aynı şeyleri yiyeceğiniz için takip konusu biraz daha kolay olacaktır falan filan. Neyse yemeği soğuttuk. Bunu yiyelim. Bundan sonra diğer öğünde görüşürüz. Evet arkadaşlar, saat bayağı bir geç oldu. Bundan bir önceki öğünü çekmeyi unuttum. Yedim hemen. Ee, zaten bunun aynısıydı. Sadece yağ yoktu. Bunda da ne var? Yaklaşık bir yüz yirmi yüz otuz gram kadar falan pirinç, yüz elli gram falan yaklaşık tavuk ve Pepsi var. Bunu yiyeceğiz. Sonra direkt yatacağım. Yatmadan önce aldığım şeyler var. Onları alacağım. Sonra direkt yatış. Bu aralar dediğim gibi çok fazla uyuyamıyorum. Yani uyuyorum ama hiç anlamıyorum uyuduğumda. Yine erken yatıyorum bayağı aslında. Yatmaya çalışıyorum yani. Ama çok erken kalkamıyorum dediğim gibi. Biraz uzun uyuyorum bu ara. Onları da çözeceğiz. Çözmemiz lazım. Zaten uyuyamayacağımız vakitler de gelecek. Geliyor hatta, sıcak bayağı şu an. Havalar ısındıkça daha da zor uyuyacağız. Bu arada bunun içine bir de Hindistan cevizi yağı attım. Onu göstermiştim size. on beş gram kadar. Öyle bunu yiyelim, sonra yatalım. Yorumlarınız varsa beğendiğiniz, beğenmediğiniz, önerileriniz, fikirleriniz, istekleriniz yorumlarda belirtirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Basmaya devam.